Son derece safiyane derdini anlattı. İnşallah Hale Hanım'ı da getirebiliriz. Arayalım bakalım.
Efendim?
Merhaba, Hale Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Hale Hanım, ben Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Ayşegül Günay, nasılsınız?
İyiyim Ayşegül Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hale Hanım, programımızı izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Aslında izliyorum programınızı ve şu an kimin başvurduğunu az çok tahmin edebiliyorum.
Kim başvurmuş olabilir?
Kamil başvurmuş olabilir.
Evet. Evet Hale Hanım. Ben evinizin önünde aracımız var. Aracın içinde de programı izliyorsanız bilirsiniz, size ait olan emanet var. Araca gelebilir misiniz?
Ayşegül Hanım, aslında onunla hiç yüzleşmek istemiyorum. Onunla ilgili olan hiçbir şeye yaklaşmak istemiyorum ama
Neden?
istemiyorum çünkü ben onunla tamamıyla bitirdim.
Tamamen bitirdim diyorsunuz ama ben sizden bir şans vermenizi istiyorum bize. Lütfen araca gelin ve size ait olan emaneti alın. Ondan sonra konuşalım, olur mu Hale Hanım?
Peki Ayşegül Hanım, geleceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum. Birazdan sizi tekrar arayacağım o zaman.
Tamam.
Sağ olun. Ben şimdi tekrar arayacağım.
Alo.
Hale Hanım, sanırım araçtasınız.
Evet, şu an araçtayım.
Tamam, ben size mesajla bir şifre gönderdim. Kasamız var araçta biliyorsunuz.
Evet.
O şifreyi girerek kasayı açarsanız size ait olan emaneti alabilirsiniz.
Tamam, bir saniye şifreye bakayım.
Tamam. Telefonu kapamayın, ben de ne olduğunu merak ediyorum çünkü.
Hayır. Ya Ayşegül Hanım kendi yüzsüzlüğünü size mi alet etti bu ya?
Pardon Hale Hanım, ne var kasada?
Ya yüzük göndermiş utanmadan. Bu nasıl bir yüzsüzlük, nasıl bir terbiyesizlik?
Hale Hanım, ben sizden bir şey rica edebilir miyim? Araç sizi benim olduğum yere getirse, ben bir de hikayeyi sizden dinlesem olabilir mi?
Buyurun Ayşegül Hanım.
Biliyorsunuz hiçbir şey tek taraflı değildir ve tek taraflı dinlemek istemiyorum. Sizi de tanımak ve dinlemek istiyorum.
Ayşegül Hanım oraya geleceğim. Beni nasıl aldattığını cümle aleme anlatacağım. İnanın o göründüğü gibi biri değil. Keşke göründüğü gibi biri olsaydı da ben de bunca yılımı çöpe atmış olmasaydım.
Hiç öyle demeyin, düşünmeyin. Ben anlattığı bir takım şeylere gerçekten inandım ama sizinle konuşmak istiyorum Hale Hanım.
Tamam geleceğim.
Çok teşekkür ederim. Bekliyorum o zaman sizi.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Oo, bayağı sinirli.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk Kamil. Kamil sen bayağı sinirlendirmişsin Hale'yi ama. Dedi ki gelecek buraya. Gelmeyi ama seninle konuşmak için değil.
Vav.
Önce benimle konuşmak için.
Geliyor değil mi abla? Ali, herkese Burhan abi. Herkese çay Burhan abi. Gazoz, gazoz ister misin abla? <laughs> Gazoz, gazoz da içebilirsin dayı.
Yok hiç, çok teşekkürler, sağ olasın. Dedi ki sizi niye böyle bir şeye alet etti dedi. Benim yıllarımı heba etti dedi.
Ayda.
Ya.
Eyvah şimdi bak bu olmadı. Vallahi abla ben ne yapmışım o yıllarını heba etmişim ya. Ha?
Vallahi ondan dinleyeceğim Kamil. Ama niye bu kadar mesela sakladınız? Niye bu kadar beklediniz? Sert mi ailesi? Nasıl insanlar?
Abla çok sert.
Ha.
Tabii biz burada tüm Kırklareli ondan korkar.
Aa, Dursun Bey de.
Tabii tabii. Hepimiz. Tabii ki.
Niye şey bir adam yani?
Çok sert of. Acayip sert bir adam.
İyi yine çıkmışsın karşısına.
Vallahi çıktım ben. O zaten o deli cesareti bende.
Hmm.
Ben bu düz tabanlıkla bir de adamın karşısına niye çıktım onu da anlamadım da. Vallahi abla durumu biliyorum. Fulya olayını yanlış anladı. Şimdi ben ne diyeyim ki yani? Niye küstü ki bana? Burhan abi sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Vallahi yani o yanlış anlamayı düzeltsek. Vallahi ne olur gözüm çapağınayım, ne olur yardım et.
Zaten önemli olan o kısım benim için. Ben onu bir Hale'den dinlemek istiyorum. Yani ne gördü, ne anladı, ne dinledi ama senin bu anlattığın kadar saf yani bir şeyse zaten bunu çözeriz diye düşünüyorum ben Kamil.
Çözeriz abi.
Yani hani senin anlattığın biçimdeyse bunun çözülmemesi için bir sebep yok. Eğer o da seni seviyorsa zaten buna evet diyecektir.
Ben inanıyorum, o beni çok seviyor.
Nasıl tanıştınız? Bir onu anlatsana.
Allah Allah biz o zaman tabii çok daha genciz, daha çocuğuz tabii lisede. Lise 2. Ben bunu gördüm böyle baktım.
İlk görüşte böyle ben hiç anlamadım öyle. Görür görmez böyle kakalak gibi kalıyorum ben öyle bir de.
<laughs> Estağfurullah.
Yalan babası sordu ya hani bana bir soru. Böyle kaldım. Aynı o şekilde kaldım, kıza hiçbir şey diyemedim. Kıza böyle gittim böyle yanına. Böyle bakıyorum 10 dakika boyunca teneffüste baktım. Ders oldu, girdik. Bir teneffüs daha oldu falan. Ben yekten kıza dedim ki ben de...
Aynı sınıftasınız.
Aynı sınıftayız tabii. Aynı derse girdik. Bir sonraki teneffüste dedim ki yekten direkt ben dedim ki ben senden hoşlanıyorum be dedim. Tabii.
İlk gün daha.
Tabii tabii ilk gün.
Oo.
İlk daha hayatımda hiçbir şey.
O ne yaptı? Utandı mı?
Hiçbir şey yapmadı abla. Ben öyle kaldım yine kakalak gibi kaldım orada, hiçbir şey yapmadı. Ben böyle kaldım dedim. İyi rezil ettim kendimi dedim. Baktım sonra bu böyle bana kalem istemeye başladı benden. Silgi istiyor, bir şeyler istiyor falan ama ben böyle hani tabii yok diyorum, olmaz. Bir hafta sonra dedi ki o da ben de senden hoşlanıyorum dedi.
Oo.
Vallahi öyle başladı. Sonra işte dedik üniversiteye gidecektik biliyorsun. O olmadı. Ondan sonra buralara kadar geldik.
Bakalım Hale nasıl anlatacak durumu, onu merak ediyorum açıkçası.
Bak bakalım abla inşallah. Hep var, ben sana bir şey söyleyeyim. Hep bunlar benim iyi niyetimden. Vallahi. O fulyaya kapıyı açtım. Böyle oldu. Vallahi iyi niyetimden. Ne yapayım?
Ya canım kapı komşundur, bir de çocukluktan beri tanıdığın insanmış.
Yani. Tabii.
Burada gerçekten ciddi bir yanlış anlaşılma söz konusu. Ve evet Hale gelmiş.
Vallahi mi abla?
Evet, evet.
Ay ben bir çay söyleyeyim.
<laughs>
Bir çay daha.
İnşallah yan yana gelirsiniz. Ben şimdi gideyim biraz onunla konuşayım.
İnşallah.
Bir de ondan dinleyeyim bu hikayeleri. Ondan sonra inşallah kavuştururuz sizi.
Ablam sağ olasın. Vallahi ne muradın varsa versin Allah.
Tamam.
Ne diyeyim bilemedim ya.
Amin hepimizin, cümlemizin. İyi düşünenlere, iyi niyetli insanlara daha çok versin İnşallah. Ben şimdi seni bir şansım olsa masasına davet ediyorum. İnşallah gelir Hale seninle orada buluşur.
İnşallah ablam. Çok sağ ol.
Yanına oraya geliriz, tamam. Seni oraya davet ediyorum, ben de yanına gidiyorum.
Tamam abla.
Görüşürüz, sağ ol.
Görüşürüz abla.